James Sever bir reklamcı. Diyor ki, beyin paraşüt gibidir. Sadece açık olduğunda çalışır. Ben uçaktan atlıyorum, paraşütüm var ama açmıyorum. Dursun orada. Bir faydası var mı paraşütümün olmasının? Yok. Beyninizi de açmazsanız size hiçbir faydası yok. Benim babamın çağı bitiyor dostlarım. Çocuklarımızın çağı geliyor. Bunun farkına varıp o çağa hazırlanmamız lazım. Çocuklarımızı o çağa göre yetiştirmemiz lazım. Geçen sene bir rapor yayınlandı. Diyor ki 2017 yılı içinde doğan çocukların %68'inin yapacağı iş icat edilmedi. Böyle bir çağda yaşıyoruz. Eski çağın bittiğine dair elimizde birkaç delil var. Hemen onları bir hızlıca göz atalım. Fortune dergisini biliyor musunuz? Dünyanın en önemli ekonomi dergilerinden biri. Dünyanın en büyük 500 şirketini her yıl sıralıyor. O listeye 1957 ile 97 arasında giren dünyanın en büyük 500 şirketinin %63'ü bugün yok. Ya iflas etmiş, ya satın alınmış, ya birleşmiş, adı değişmiş. Bakın %10'u 20'si değil, %63'ü yok. Türkiye'de bir tek holding o listeye girebiliyor. Bir tek holding bütün şirketleriyle. Düşünün. Demek ki bir şey dev şirketleri önüne katıp götürüyor. Şimdi geldim size büyük sırrı söylemeye. Herkesin bildiği bir şey aslında bu. Refahın, uygarlığın, ilerlemenin, zenginliğin, gelişmenin büyük sırrı. Bilim nedir? Bilim, uygarlığın, refahın, zenginliğin ve teknolojinin sırrıdır. Bilime sırtını döndüğünüz anda uygarlığa, refaha, zenginliğe, teknolojiye, bunların hepsine sırtınızı dönersiniz. Akla ve bilimi inkar ettiğiniz anda bunların hepsini kaybedersiniz. Ben kendime hep şunu sorarım. Emin Çapa, Türkiye'de elinde olsaydı neyi değiştirmek isterdin sen? Neyi değiştirmek isterdin? Eğitimde kalite sıralaması 2008'de başlıyor. Arkadaşlar 77 2017'de, 104 2008'de olsaydı derdim ki 77 de kötü ama hiç değilse iyiye gidiyoruz. Bunu değiştirmek ister misiniz? İstersiniz. Bu ne? Ya şuraya bakın.
Bu nasıl bir şey ya? Bunu değiştirmek ister misiniz? Evet. Arkadaşlar, anne babaları, abileri çok akıllıydı da bu çocuklar birden delirmediler herhalde, değil mi? Kafayı tırlatmadılar. Bütün suçu çocuklara atarak bir yere gidemezsiniz. Arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun son verisi. Türkiye'deki şirketlerin binde 3'ü, %0,3'ü sadece yüksek teknoloji şirketi, sanayi şirketlerimizin. Bunu değiştirmek ister misiniz? Yalan. İstemiyorsunuz. İsteseydiniz ben bilirdim ve haberini yapardım sevinç içinde. Nereden biliyorum? Buradan biliyorum. Bu da son veri. Telefon ettim, 2014 verisi bu, nasıl dedim. Dediler ki biz milli gelir serisini düzeltiyorduk. Gelir düşünce düzelttik biliyorsunuz. Onun için bunu düzelteceğiz. Arkadaşlar, yüksek teknolojinin artmasını isteseniz paranızı buraya mı yatırırdınız? Hayır. Değil mi? En düşük teknolojiye değil, yüksek teknolojiye yatırırdınız paranızı. Demek ki istemiyorsunuz. Sizin ihtiyacınız yok. Şimdi bitirirken size bir şey sorayım. Yeni bir dünya inşa edildiğini hepimiz biliyoruz. Ben kendime yıllardır sorarım. Emin Çapa, bundan 5 yıl, 10 yıl sonra senin şu anki sen olabilmek için hangi yeni yetkinliklere ihtiyacın var? Ne yapman, ne bilmen lazım? Sürekli bunu sormanız lazım kendinize. Yeni dünya, yeni yetkinlikler istiyor. İyi de kim liderlik edecek bu yeni dünyaya? Ha? Hepiniz kenara çekilin. Hiçbiriniz kıpırdamayın. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'de yoksulluk bitsin. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'de eğitim yükselsin. Sen hiçbir şey yapma, küresel ısınma bitsin. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'nin yüksek teknolojide çağ atlaması sağlansın. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye demokratik bir ülke olsun. Bu mümkün mü? Mümkün değil. Arkadaşlar, dünya değişmeli, dünya daha güzel bir yer olmalı diyor musunuz? O zaman dünya değişmeli diyorsanız ben değiştirebilirim de demelisiniz. Çünkü dünya değişmeli deyip kenara çekilmek sahtekarlıktır. Ben kendi hayatımı böyle yaşıyorum. Dünya değişmelidir diyenler ben değiştirebilirim. Ben bu dünyaya liderlik edebilirim. Kendimi, çevremi, şirketimi, ülkemi değiştirebilirim de demelidir. Einstein şöyle diyor. Gerçeklikle karşılaştırıldığında bilimde vardığımız düzey ilkeldir. Ama sahip olduğumuz en değerli şey odur. Ve Isaac Newton'la bitirmek istiyorum. Newton kütle çekimi bulduktan sonra bir bilim insanına mektup yazıyor. Diyor ki kütle çekimi buldum ama niye var kütle çekim bunu bulamadım diyor.
Arkadaşlar, işte bunu yazıyor mektubunda. Bulamadım daha. Uçsuz bucaksız gerçekler denizi önümde keşfedilmemiş bekliyor. Önünüzde keşfedilmemiş yeni bir dünya var. Kendinizi dönüştürün, liderlik edin. Şirketinizin ve ülkenizin kayıp gitmesine izin vermeyin. Yoksa hepimiz kaybedeceğiz.